Allahu Samet. Samet, son. Her şeyin muhtaç olduğu öz demektir. Samet. Her şeyi ona muhtaç. Dikkat et. Cümleye dikkat et. Zaten meali yazılıyor. Her şey ona muhtaç. Yetmedi. Muhtaç ama hani işi görülmeyebilir. Öyle değil diyor. Her şey ona muhtaç. Kendisine muhtaç olanların da her şeyini, ihtiyacını gören. Tamam. Başka? Bu ihtiyacı görürken başkasından da yardım almayan, herkese inayet eden, herkesin hakkını en güzel şekilde veren, verdiği halde de hazinesinden hiçbir şey eksilmeyen Allah. Allahu Samed. Allahu Samed. Gelirsin, ben senin işini görürüm, Halil'den alırım. Abi sen de derim, hadi üçümüz taşıyalım falan. Öyle değil. Kendisi olmadığı zaman ihtiyaç görülemeyecek. Ona muhtaç olunmadıkça ihtiyacı görülmeyen, ihtiyaç kapısı o. Hacet kapısı o. Haceti gören o. Bu haceti görürken kimseden yardım almayan, herkesin muhtaç olduğu Allah. Aldık aldık çok harcadık, eksilmeyen Allah. Parçalanmayan, mülkünü bile bölemeyeceğiniz Allah. Allahu Samed'in bir manası daha var. Onu da söyleyeyim mi gari? Heh? Onu da anlatayım mı? Onu da anlatayım mı arkadaşım? Allahu Samed. Bir manası da şu. Şu anda dünya üzerindeki insanlar Ramazan falan tanımıyoruz, oruç da tutmuyoruz, namaz da kılmıyoruz diye bir dakikalık, bir saatlik protestoya gitseler. Allahu Samed. Allah'a bir eksiklik yok. Ee, doğal dengeyi falan da koruyalım. Ne yapalım? Arkadaşlar bugün bir karar alalım. Hadi sosyal medya patlatalım. Kampanya başlatalım. Dinlisi, dinsizi, imanlısı, imansızı, hepsi imanlısı, hepsi otursun. Bir saat Allah desin. Ne olacak? Mülkü artsın. Bir şey yok ki, artamaz. Allahu Samed. Allahu Samed. Güzel şeyler yaparak onun hazinesini artıramazsın. Ona hakaret etmekle onu tanımayarak ondan bir şey eksiltemezsin. Somdur o, hakikattir, asıldır. Allahu Samed. Kul huvallahu ehad. Bak iman tazeliyor, gördün mü? Kul huva. Hocam ben manasını bilmiyorum. Tamam, sen kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad diye ruh şeyine gir, web sayfana. İhlas suresi seni açar, merak etme. İhlas suresi açar. Burası acayip şimdi bak. Estağfirullah. Lem yelid ve lem yulad.
Yulet değil arkadaşlar. Lem yelid ve lem yulad. Baba olmadı, çocuk da olmadı. Baba olmadı Allah. Allah baba değildir ama çocuğu vardır. Olmaz öyle şey. Birisinin çocuğu varsa babadır o. Baba ise o da birisinin çocuğudur. Allah Teala diyor ki lem yelit ve lem yulet. Sakın bazı insanları, bilmem neleri, şunları. Ama biz çok seviyoruz. Bizim günahımız ne? O kadar çok seviyoruz ki ancak Allah'ın oğlu dedik. O senin <laughs> keyfine bırakılmıyor ki. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Çok seviyoruz diye rezil etmenin mani... Çocuğumu çok seviyorum da ağzına havyarı daya. Ondan sonra vallahi bilmiyordum beslensin diye yaptım dediğinde mahkeme bile sana kamu davası açar. Kendi çocuğum demekle bile kurtulamazsın. Öğreneceksin. İsa'yı nereden biliyorsun? Musa'yı nereden biliyorsun? Resulullah'ı nereden biliyorsun? Allah'tan bileceksin. Kendinden bilirsen böyle olur işte. Lem yelit ve lem yulet. Sakın ha. Allah baba değildir. Çocuk da değildir. Doğmamıştır, doğurmamıştır manası verenler de var. Ama aslı baba da değildir, çocuk da değildir. Çünkü aynı zamanda bir mantıktır bu. Çocuğu varsa o da babadır. Bir baba ise muhakkak onun babası vardır. Ya hocam siz şimdi çok e, aydın fikirli bir insansınız ama şöyle bir dünyaya baktığımızda bir buçuk milyar insan e, buna inanıyor ya. Şimdi ne olacak? E, ne yapayım abi şimdi ne olacaksa yani ne yapabiliriz ki? Bilmem ne kadar insanda Covid yani şimdi ne yapacağız? Şu anda sağlığı bozduğu aşikar olan birçok iptilaya milyarla insan müptela değil mi? E, ne yapacağız şimdi? Yazık şimdi onlar ne olacak? Benim sana ufak bir tavsiyem. Hocaya pek yakışmıyor bu tarz cevaplar ama pratik cevabı bu. Sen dünyayı kurtarmazdan evvel en önce bir imanını öğren. İşte bu kadar. Hazreti İsa'ya Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demek bu ayeti kerimeye göre insanı İslam'ın dışına atar. İşte bak öğreniyorsun. Lem yelit ve lem yulet. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ne demek manası kıymetli dostlar? Allah hani kefe, kefe deriz ya, terazinin kefesi. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Hiçbir şey yarattıklarından herhangi bir şey asla ona denk olamaz. Oradan tartılamaz. Ez cümle, Sana özel tefsir. Ez cümle, özetle, hulasa, son nokta, Allah Allah'la anlaşılır Celle Celaluhu. Allah kendisini nasıl anlattıysa Allah öyle anlaşılır. Sana göre, bana göre, benzetme, bilmem ne, bunlar sıkıntı. Dikkat etmek lazım. Bak kul huvallahu ehad. O zaman ne yapacaksın? Bu bana ne verir? Hocam pandemi sürecinde benim hastalığıma iyi gelir mi? Gelir. Aha, hocanın açığını yakaladık. Hoca dedi ki ilaç kullanmayın, İhlas suresi okuyun. <laughs> Yok öyle. Yok öyle. Öyle ucuz kahramanlara bir pabuç bırakmayız biz. Şunu demek istiyorum. İnanç, inanç, inanç. İnanç. Bir adam kendisine lazım olan hapı bile Allah cezasını vermesin, bana hiç yaramıyor diye yutsun, şifa bulmaz. Çünkü sen sadece et kemik yığınından ibaret değilsin. Duygularınla yaşıyorsun. Hislerinle yaşıyorsun. Sen burada ya Rabbi ben elimden geleni yapıyorum ama bir yandan da korkunun pençesinden, bazı şeylerin evhamından kurtulamıyorum deyip de hayatı kendine zehir zıkkım etme durumuna geldiysen İhlas suresi seni korur. İhlas suresi seni bu düşünceden alıkoyar. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Allah'ım var der, öylece yürür. Bir şey anlatmışlardı bana. Bir şey anlatmışlardı kıymetli dostlar. İhlas suresi böyle. Ben Deniz İhlas suresini tamamlamış oluyorum. Bakın korkuyla alakalı bir hadise. Şu anda bizi dinleyen kardeşlerimiz bazı böyle algı, hissiyat dünyasıyla alakalı şey yapabilir. Seneler evvel, seneler evvel bir e, tabip abim benim, yani doktor diyorsunuz ya aslında tabiptir malumunuz. Tabip abim söylemişti. Kendisi tıp fakültesindeyken bir Alman e, doktorun hatıratını şey yapmış. Efendim incelemiş. E, daha doğrusu okulda anlatmışlar. Şöyle, iki vaka anlatmış hocaları. İnsanın korkusunun, hani diyoruz ya şimdi, buna da biraz buna da birazcık temas etmemiz lazım. Bazen biz burada oturup konuştuğumuzda, ayetler konuştuğumuzda ya hocam pandemiden, Covid'den inim inim inliyoruz, Allah'ını seversen sen ne anlatıyorsun diyorlar ya. Biz de hep daha her sene aynı şeyi söylüyoruz. Biz de uzaydan gelmedik, burada yaşıyoruz. Bak arkadaşlarımız bile burada sağlık tedbirlerine uyarak iş yapıyorlar mesela. Şunu söyleyeceğim bak, iki vaka anlatmış. Demiş ki insanın haleti ruhiyesi onu hasta etmeye, tedavi etmeye o kadar muktedirdir ki Alman profesörün hatıratından size naklediyorum demiş. Ben de ondan dinledim. Savaşta iki vaka görmüşler. Çanakkale'de görev yapmış bu doktor. Çanakkale'de bir adam getirmişler sıhhiye çadırına. Sedyeyle, bu sahra sedyesi. sekiz on tane şey var. Kurşun deliği var üstünde. Delik deşik yani. Öldü diyorum diyor. Yani adamın vücudu görünmüyor. Kan revan içerisinde. Hemen demiş çıkartın, temizleyin, dayanabilecek mi, sedyede mi kalacak falan. Hemen.